Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge Güler. Bugün günler, aa, bugün tarihlerden yine bakacağım. Allah'ım hep bakıyorum. Bugün günlerden otuz bir Mayıs iki bin yirmi. Ben size ne önereceğim?
Netflix.
Dizi önerilerinde bulunacağım. Çok sevdiğim, beğendiğim dizileri size önermekten keyif duyacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk dizimiz The Stranger. Evli ve mutlu olan bir adamın bir gece barda otururken yanına gelen bir kadının bir sırrı açığa çıkarmasıyla başlar bu dizi. Muhteşem. Şöyle muhteşem. Genel dizileri eşimle başlıyoruz, bitiriyoruz. Bu diziyi de yine başladık. İlk bölümünü izledim ve beğenmedim. Boş ver, bunu izlemeyelim dedim. Yok dedi, devam edelim dedi. İyi tamam peki dedim. İkinci bölümden sonra sevmeye başladım diziyi. Özellikle bu aralar yeşillik hasretiyle yanıyorum. Görünce içim açılıyor. Bu nedenle de bu dizide bir bölüm var. Böyle yemyeşil bir alan ve insanın böyle orada olası geliyor. O nedenle çok çok daha bağlandım diziye. Çok beğendim diziyi. Bence gayet izlenince keyif alınan dizilerden. O yüzden sizlere de bu dizimizi öneriyorum. Gelelim diğer dizimize. Atiye. Ailesiyle ve sevgilisiyle İstanbul'da e, kalıyor. Bir şekilde olaylar onu Göbekli Tepe'ye getiriyor. Oradan itibaren gizemli olaylar başlıyor. Atiye'den aslında pek bir umudum yoktu başlamadan önce. Güzel midir diye tereddütte kalmadım değil. Sonra başladıktan sonra baya baya beğendim diziyi. Bu diziyi de öneriyorum size. Gayet güzel bir dizi. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izleyin derim. Gelelim diğer bir dizimize. Vis a Vis. Wow diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Benim enlerimden olan bir dizi. Genç bir kızımız var. Bu kızımız patronuna aşıktır ve bu aşkı onu hiç bilmediği dünyanın içine sokar. Bir tek ana karakterin yaşadıkları değil, diğer bütün karakterlerin yaşadıkları olayları anlatış biçimleri gerçekten muazzam. Ben pek bu tür dizileri çok çok izleyen bir insan değilim ama Vis a Vis'ten sonra bu tür dizileri gayet beğendiğimi fark ettim. En azından kendimi keşfettim. La Casa de Papel'in Nairobi'si de oynuyor. Muhteşem bir dizi, muhteşem oyunculuk. Her şeyi çok güzel, kesinlikle öneririm size. Geçelim diğer bir dizimize. Elite. İspanya'da özel bir okulda okuyan öğrencilerin sınıf arkadaşları öldürülüyor. Öğrencilerin çatışmalarını, hayatlarını konu alan bir dizi. Gençlik dizisi. Benim en beğendiğim diziler arasında. Hatta bu son sezonda çekilecek. Dört gözle bekliyorum. İzlemek için sabırsızlanıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir açın bakın derim. Beğeneceğinize eminim. Gelelim diğer bir dizimize. You. New York'ta yaşayan bir kitapçının dükkanına genç güzel bir kadın gelir ve bu kadına olan saplantılı aşkını anlatan bir dizi. Bu da İlk bölümden itibaren beni saran dizilerden. Buna emin olabilirsiniz. Çok güzel. Çevreme önerdiğim diziler arasında kesinlikle You başlarında geliyor. Ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinize eminim. Bence bir bakın derim. Geçelim diğer bir dizimize. A yüz bir. Yok bim. Sıradaki dizimiz Aşk yüz bir. Okuldan atılmamak için sevdikleri öğretmeni okulda tutmaya çalışıyor. Bu sırada kendileri aşklarını keşfederler. Çok akıcı bir dizi. Konu direkt tak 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 sıralı işleniyor hemen ve bitiyor. Uzatılmıyor. Son bölümlerde biri giriyor diziye. Şaşırdım o kişinin gelmesine. Acaba başka kim gelecek diye merakla yeni sezonu bekliyorum. Kesinlikle izleyin, tavsiye ederim. Evet, geçelim son dizimize.
Valeria. Tam bir romantik komedi. Çok güzel bir dizi. Yazar olan Valeria hem işinde hem evlilik hayatında sorunlar yaşar. O sırada karşısına biri çıkar ve ondan etkilenir ama karşı koymaya çalışır. Valeria ve üç arkadaşının hayatını konu alan bir dizi. Çok severek izledim. Bu da izlenecekler arasına girebilir. Benim önerdiklerim şimdilik bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin sevdiğiniz, izlediğiniz dizileriniz varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. İzlemediysem izlemek isterim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer gelecek videolarımdan haberdar olmak için küçük bir zil butonu var. Ona basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.